Savaşla, kaosla, ortamlarda gerilim yaratarak seçimi böyle kazanacağını zanneden bu iktidara bizlerin verecek büyük bir cevabı var. Ve biz muhalefet bir bütün olarak demeli ki senin oyunlarına bizler alet olmayacağız. Senin faşist diktatörlüğünü tahkim etmene biz müsaade etmeyeceğiz. Bu oyunlara artık karnımız tok ve biz halklar barış, huzur ve kardeşlik içinde yaşıyoruz. Yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın halkların kardeşliği. İşte bu karabasana yepyeni sayfalar ekliyorlar. H D P'yi kapatma davası, Kobani Kumpas davası, bunun yanı sıra Gezi'de yağdırdıkları cezalar. Buradan hem Gezi'de ceza yiyen bütün arkadaşlarımıza, hem Kobani davasından yatanlara, hem seçilmişlerimize binlerce kez selam olsun. Onlar H D P'yi kapatarak muhalefeti çökertmek istiyorlar. O yüzden şunu bilelim ki ne Gezi'de Kavalalara yağdırılan cezalar ne de H D P'ye verilmek istenen cezalar asla bize verilmek istenen cezalar değil. Bunlar seksen dört milyona verilen cezalardır. Örgütlü gücümüzle hepsine hayır diyeceğiz. Evet, emeğimiz sömürülüyor. Hele biz kadınlar, tarlalarda, fabrikalarda emeğimiz sömürülüyor. Ama bir o kadar da evin içinde emeğimiz sömürülüyor. Biz kadınlar bu iktidar döneminde beden olarak da, ruh olarak da, siyaseten de daha fazla sömürüldük. Ve gençler, bu ülkede en büyük beyin göçü bu iktidar döneminde oldu. Yarın bizi muayene edecek doktor bile bulamayabiliriz. Bu iktidar bu ülkeyi böyle yaşanmaz bir hale getirdi işte. Ve buradan aynı zamanda dışarıda baskıyı arttırarak, bu otoriter rejimi tahkim etmek için baskılarını arttırarak cezaevlerindeki baskıları da beşe katlıyorlar. Her gün cezaevlerinde hasta tutsakların cenazeleri çıkıyor. Bunu asla hiçbir vicdan kabul edemez, biz de etmiyoruz. Ve diyoruz ki Ey işçi kardeşim, ey yoksul kardeşim, ey elektrik faturasını ödeyemeyen kardeşim, ey kadınlar, gençler, doğa ve insan hakları savunucuları. Şunu bilelim ki bizleri Kürt, Türk, Arap, Laz, Çerkez diye ayırmalarına, sınıf mücadelemizi bölmelerine artık izin vermemeliyiz. Bizler sınıf olarak, ezilen ve sömürülenler olarak dimdik, kol kola, yan yana durmak zorundayız. Başka çaremiz yok. O yüzden dayanışmayı ve ortak mücadeleyi Demokrasi İttifakı'nda, farklı ittifaklarda en güçlü şekilde örmek hepimizin boynunun borcudur ve sözümüz olsun ki bunu yapacağız. Evet, sözlerime şairin iki dörtlüğüyle son vereceğim izin verirseniz. Durma böyle boynu bükük çaresiz. Sen de katıl yükselen kavgamıza. Ne kaderdir ne de sonsuz çektiğimiz acılar. Yıkılacak en sonunda sömürücü zorbalar. Çalışan biz, yaratan biz ama biz açız. Sömüreni sırtımızda taşırız. Neden böyle öfkemizi içimizde taşırız? Haklı biziz, güçlü biziz. Bunu anlamalıyız. Bunu anladıktan sonra önümüzde ne faşist diktatörlük, ne sermayenin sömürü düzeni, ne kapitalizmin düzeni asla durmaz. Yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın sınıfın örgütlü mücadelesi. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.